Alperen'in adı bir ülkenin vicdanında yankılanıyor. 16 yaşındaki Alperen Uygun. Türkiye'nin ilk MESEM projeli okullarından birinde okuyordu. Mersin Anamur'da bir asansör firmasına öğrenci diye gönderildi. Ama döndüğü yer okul sırası, atölye masası ya da evindeki odası olmadı. Bir inşaatın 3. katından asansör boşluğuna düşerek hayatını kaybetti. Bu olay bir kaza değildir. Bu olay bir ihmal değildir. Bu olay çocuk emeğinin sistematik bir şekilde sömürülmesinin en acı, en çıplak sonucudur. MESEM bir eğitim modeli değil, ucuz iş gücü düzenidir. Bugün yüzlerce, binlerce çocuk mesleki eğitim etiketi altında sigortasız, denetimsiz, güvencesiz ağır işlerde çalıştırılıyor. Buna eğitim değil, buna staj değil, buna çocuk işçiliği denir. Bir ülkede 16 yaşındaki bir çocuk inşaata gönderiliyorsa, asansör boşluğunun kenarında çalıştırılıyorsa, iş sağlığı ve güvenliği eğitimi almadan sahaya sürülüyorsa, çıraklık döneminde sigorta ve sosyal hakları yok sayılıyorsa, orada mevzuat işletilmiyor demektir. Orada devlet çocuğunu korumuyor demektir. MESEM bünyesinde yaşanan onlarca iş kazası, onlarca yaralanma, defalarca yapılan uyarı, hepsinin üstüne şimdi bir çocuğumuzu daha kaybettik. Emek hakkı, çocuk hakkı, yaşam hakkı hiçbiri pazarlık edilemez. Bir çocuğun ölümü kimsenin kariyerine yazılacak bir başarı değildir. Bir çocuğun emeği bir işverenin kârhanesine yazılacak bir sıfır değildir. Çocuğu çalıştırmak için kullanılan her kağıt, her imza, her protokol bir toplumun vicdanına kazınmış bir yaradır. Eğitim çocukları hayata hazırlamak içindir. İnşaata değil, riskli işlere değil, güvencesizliğe değil. Eğer bir ülkede çocuklar çalıştırılabilir kaynak olarak görülüyorsa, o ülke sosyal adalet sınavında sınıfta kalmış demektir. Bu sadece Alperen'in hikayesi değil, bu ülkenin geleceğinin sınavıdır. Bugün Alperen, dün başka bir çocuk, yarın kim? Çocuk emeği sömürülmeye devam ettikçe ülkenin geleceği, insan onuru, emek hakkı, sosyal adalet hepsi aşağı doğru çekilir. Çocukların çalıştırılmadığı, eğitimle güçlendiği, haklarının gasp edilmediği bir düzen inşa etmek zorundayız. Devletin görevi budur, toplumun sorumluluğu budur. Bir çocuğun ölümü asla sessiz geçiştirilebilecek bir haber değildir. Alperen'in adı bu ülkenin vicdanında yankılanmalıdır. Çocuk emeği sömürüsüne karşı yüksek sesle, net bir şekilde tavizsiz bir duruş şarttır. Çünkü çocukların hayatı kar hırsından daha değerlidir. Çünkü